Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Bu yepyeni mutlu çiftimizin kızlarının doğum gününden olan özel fotoğraflarından, karelerinden, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.